Merhaba arkadaşlar. Evet, geldik sorumluluk sınavına. Aslında çok da önemli bir durum. Çünkü sorumluluk sınavıyla alakalı gerçekten çok önemli gelişmeler var. Özellikle 2022 ne zaman gireceksiniz, girmezseniz ne olur, sınıfta kalır mısınız? Ne varsa aktaracağız. Önemli olan video sonuna kadar izlemeniz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Sorumluluk sınavına girecek arkadaşlarımız muhtemelen zaten sınavları başlamıştır. 12 Eylül pazartesi itibariyle birçok okulda başladı. Tabii ki bu biraz okuldan okula değişir. Yani sizin okulunuz belki sorumluluk sınavlarını bir hafta sonra başlatır. Ama 25 Eylül'e kadar da bitmesi gerekiyor. O yüzden sorumluluk sınavları zaten olacaksa siz bunu e-okul üzerinden görebiliyorsunuz veya okulunuzdaki müdür, müdür yardımcıları sizlere zaten söylüyor. Bununla birlikte sorumluluk sınavına girmelisiniz. Peki hocam ben girmedim veya kaçırdım ne olur? Girmezseniz şöyle olur. İkinci bir sınava kalırsınız. Eğer o ikinci sınava da girmez veya kaybederseniz, yani kaybetme ihtimaliniz de var, onu da söyleyelim. Kaybederseniz bu sefer 12. sınıfa geldiğinizde mezun olamazsınız. Yani diploma alamazsınız, okulunuz biter ama sorumluluk sınavını beklemek zorunda kalırsınız. O yüzden bu sorumluluk sınavlarına kesinlikle giriyorsunuz, geçiyorsunuz ve o şekilde sorumlulukları ortadan kaldırıyorsunuz. Çünkü dediğimiz gibi girmezseniz veya geçemezseniz sizler için büyük sıkıntı doğurabilir bakın. Yani sorumluluk sınavını küçümsemeyin. Sorumluluk sınavıyla da kalan birçok öğrencimiz var. Örnek veriyorum 3 veya 2 dersten kalmış 2 tane sorumluluk sınavı var. Bu senede 3 tane dersten 4 tane dersten kalmış öğrenci sınıfta kalıyor. Normalde sınıfta kalmaması gerekiyor ama o 2 sorumluluk sınavı olduğundan dolayı öğrenci sınıfta kalıyor. O yüzden yani sorumluluk sınavlarını bırakmayın. En azından sınıfta geçme olasılığınız da artsın. Onu söyleyeyim sizlere. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.